Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en iyi 10 UC konvektörü inceleyeceğiz. Videoda farklı özelliklere, fiyatlara ve performanslara sahip 10 UC farklı konvektörü detaylı olarak ele alacağım. Hangi konvektörün ihtiyaçlarınıza en uygun olduğunu belirlemenize yardımcı olacak karşılaştırmalar ve önerilerde bulunacağım. Hadi, en iyi konvektörü bulma yolculuğuna birlikte başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en iyi 10 UC konvektörü inceleyeceğiz. Peki, iyi bir elektrikli konvektör nasıl seçilir? Öncelikle, ısıtma ihtiyacınıza uygun gücü seçmeniz çok önemli. Küçük bir oda için düşük wattlı bir model yeterli olurken, geniş bir alan için daha yüksek wattlı bir konvektöre ihtiyacınız olacaktır. Ayrıca, mekanik mi yoksa elektronik kontrollü bir model tercih edeceğinize karar vermelisiniz. Mekanik kontrollü modeller daha basit ve ucuzdur. Ancak elektronik kontrollü modeller daha hassas sıcaklık kontrolü sunar ve genellikle daha fazla özellik içerir. Son olarak, güvenlik önlemlerini göz önünde bulundurmanızda fayda var. Devrilme koruması ve aşırı ısınma koruması gibi özellikler, güvenli bir kullanım için oldukça önemlidir. Şimdi, mekanik kontrollü elektrikli konvektörlere geçelim. İlk olarak, Ballu BC M1000 modelini inceleyeceğiz. Bu model, sağlam yapısı ve güvenilir performansıyla dikkat çekiyor. Güçlü ısıtma kapasitesiyle, orta büyüklükteki odaları rahatlıkla ısıtabilir. Sonrasında ise, Electrolux EC 1500M modelini ele alacağız. Electrolux'un kalitesiyle bilinen bu model, şık tasarımı ve kullanışlı özellikleriyle öne çıkıyor. Enerji verimliliği konusunda da oldukça başarılı bir performans sergiliyor. Üçüncü olarak ise, Ballu Enzo BC Esmir 2000 modelini inceliyoruz. Bu model, daha geniş alanlar için ideal bir seçenek. Yüksek watt gücüyle, büyük odaları bile kısa sürede ısıtabilir. Ayrıca, sessiz çalışmasıyla da kullanıcılarını memnun ediyor. Gelelim elektronik kontrol sistemli elektrikli konvektörlere. İlk olarak, Neurot Spot F1000 modelini ele alacağız. Bu model, hassas dijital kontrolü ve programlanabilir özellikleriyle dikkat çekiyor. İstediğiniz sıcaklığı tam olarak ayarlayabilir ve hatta zamanlayıcı özelliği sayesinde belirli saatlerde çalışmasını sağlayabilirsiniz. Bu model, enerji tasarrufu açısından da oldukça verimli. Neurot Spot F1000, şık tasarımı ve kullanışlı özellikleriyle modern evlere mükemmel bir uyum sağlıyor.
Kullanımı son derece kolay ve pratik. Ayrıca, güvenlik özellikleri de oldukça gelişmiş. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en iyi 10 UC konvektörü inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak, Ballu Ettore BC ETR 1500 modelini ele alalım. Bu konvektörün öne çıkan özellikleri arasında güçlü ısıtma performansı ve sık tasarımı yer alıyor. Ayrıca, enerji verimliliği konusunda da oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Kullanımı son derece kolay ve pratik. Fiyat performans açısından da oldukça iyi bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Özellikle geniş alanlar için ideal bir tercih olabilir. Sessiz çalışması da ayrıca artı bir puan. Sırada Electrolux RC AGF ve Thousand modeli var. Bu model, Ballu Ettore'ye göre biraz daha kompakt bir tasarıma sahip. Ancak, ısıtma performansı yine oldukça güçlü. Electrolux'un kalitesi burada da kendini gösteriyor. Güvenilir ve uzun ömürlü bir cihaz arayanlar için ideal bir seçenek. Ayrıca, güvenlik özellikleri de oldukça gelişmiş. Electrolux RC AGF ve Thousand P modelini de incelemeden geçmeyelim. Bu model, önceki modele göre bazı ek özelliklere sahip. Örneğin, daha gelişmiş bir termostat sistemi bulunuyor. Bu sayede, ortam sıcaklığını daha hassas bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Enerji tasarrufu açısından da oldukça avantajlı. Eğer hassas sıcaklık kontrolü sizin için önemliyse, bu modeli mutlaka değerlendirmelisiniz. Şimdi de termostatlı elektrikli konvektörlere geçelim. Bu kategoride ilk sırada Xiaomi Mi akıllı alan ısıtıcı SKRDNQ03 Zim yer alıyor. Akıllı ev sistemleriyle uyumlu olması en büyük avantajlarından biri. Telefonunuzdan kontrol edebilme özelliği, kullanım kolaylığını artırıyor. Ayrıca, enerji tüketimini de optimize edebiliyorsunuz. Modern ve sık tasarımıyla da dikkat çekiyor. Ballu Enzo Bec Ezermivo Thousand modeli, güçlü ısıtma performansı ve dayanıklı yapısıyla öne çıkıyor. Uzun yıllar sorunsuz bir şekilde kullanabileceğiniz bir cihaz arayanlar için ideal bir tercih. Fiyat performans dengesi de oldukça iyi. Özellikle geniş aileler için ideal bir seçenek olabilir. Thermec Pronto 1500M modeli, kompakt tasarımı ve taşınabilirliğiyle dikkat çekiyor. Küçük alanlar için ideal bir çözüm. Enerji verimliliği konusunda da oldukça başarılı. Kullanımı kolay ve pratik. Fiyatı da oldukça uygun. Son olarak, Electrolux Airstream C Asfone Thousand MR modelini ele alalım.
Bu model, sessiz çalışması ve enerji verimliliğiyle öne çıkıyor. Özellikle yatak odası gibi sessizliğin önemli olduğu ortamlar için ideal bir tercih. Kompakt tasarımı sayesinde kolayca taşınabiliyor ve saklanabiliyor. Ve şimdi de gazlı konvektörlere göz atalım. Bu konuda daha detaylı bilgi için videonun devamına göz atabilirsiniz. Umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. Unutmayın, her konvektörün kendine özgü özellikleri ve avantajları vardır. İhtiyaçlarınıza ve bütçenize en uygun olanı seçmeniz önemlidir.